Göğüs geren. Şimdi bunun simgesidir.
Denize, özgür Filistin.
Şanlı Kassam'ın kalesi. Siyonizme kabus oldu.
بالروح بالدم نفديك يا أقصى. Free, free Palestine! Free, free Palestine! Free, free Palestine! Denize özgür Filistin!
Havadan, karadan, denizden kuşatılmış Gazze'nin tonlarca bombayla yok edilişine şahidiz. Gidilecek hiçbir güvenli yeri olmayan 2 milyon insanın oradan oraya sürüklenişine, hala bir insani yardım koridoru açılamadığı için açlığın pençesine terk edilmiş kardeşlerimizin çaresizliğine, defalarca hedef alınan hastanelerin iflas ettiğine, hastane bahçelerinde açılan toplu mezarlara, görevi başında öldürülen, tutuklanan doktorlara, birer birer hayattan koparılan gazetecilere, tedavi edilemeyen sivillere ve en kötüsü parçalanarak ölen bebeklere şahidiz. Filistin için, Lübnan için, İsrail saldırına maruz kalan tüm topraklar için hemen şimdi harekete geçin. Kalpleri Gazze ile atan halkınızın çağrılarına cevap verin. Tarih bugünleri yazacaktır. Soykırımı sadece diliyle değil, eliyle de durduranların safında olun.
From the river to the sea! هديت وعافنا فيمن عافيت وبارك لنا فيما أعطيت ولا يقضى عليك وإنه اللهم اجعلنا من الصابرين على القوم الظالمين وإن تخذلنا فلا نار. Vatanımızı, milletimizi ve tüm Bilad-i İslamiye'yi, Gazze'yi, Lübnan'ı, Suriye'yi, Doğu Türkistan'ı, tüm Bilad-i İslamiye'yi sen her türlü tehlikelerden koru Allah'ım.